Hepinize ya sabır ya selamet. Gerizekalı angavat. Bugün Minecraft'ta Tepegöz seedine girip Tepegöz'ün üzerine deneyler uygulayacağız. İnanılmaz heyecanlıyım çünkü Tepegöz'ün nasıl bir tepki vereceğini bilmiyorum. Minecraft'ta eğer Tepegöz seedine girerseniz Tepegöz'ün kendisini bulabiliyorsunuz. Ben de düşündüm, eğer onu Bedrock'ta hapsedersem ve onun üzerinde bir ton ilginç deneyler uygularsam vereceği tepkiyi çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım, bu yüzden videoyu baştan sonuna kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Haydi başlayalım. Oyun modumuz hayatta kalma ve daha fazla dünya seçenekten tohum kısmına da büyük harflerle Cybersurf yazıyorsunuz. Dünyamızı oluşturabiliriz. Şu anda Minecraft'ta Tepegöz seedinin spawn noktasının üzerindeyiz arkadaşlar. Aman dikkat, nerede doğduk? Tam da böyle çölle Minecraft'taki çimen bloğunun birleştiği yerde ve şurada bir tane dragon görüyorsunuz fark ettiyseniz. Sadece bu seed'e girdikten sonra bunları görebiliyorsunuz. Benim saçım da gerçekten horozun ibiğine döndü. Şimdi öncelikle spawn bölgemizin hemen sağ tarafında bir tane dragon görüyoruz. Bu bize verilmiş bir şifre arkadaşlar. Yani demek ki sağımızda bir dragon. Ne demek ejderha? Solumuzda da başka bir yaratık olabileceği anlamına geliyor fark ettiyseniz. Önümüzde Tepegöz var arkadaşlar. Öncelikle bu Tepegöz'ü hapsedeceğiz ama arkamızda arkadaşlar fark ettiyseniz bir tapınağa benzer bir yapı var. Minecraft'ta olmayan bir yapı ve Tepegöz'ün arkadaşlar doğum noktası tam olarak burası. Minecraft'ta Cyclops seed'ine girdiğiniz zaman spawn bölgenizin arkasındaki yer, arkanızdaki yer aslında Minecraft'taki Tepegöz'ün burası yuvası olmuş oluyor. Yani yıllar önce Minecraft'taki Tepegöz yavruyken burada doğmuş oluyor ve fark ettiyseniz burada garip garip sesler geliyor. Çok fazla karanlık. Meşale falan hiçbir şekilde yok. Ve ilginizi çektiyse dibinde de bir gül var. Kırmızı renkli bir köy. Evet. Tam da çaprazında arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Minecraft'taki Tepegöz'ü görmüş oluyorsunuz. Hemen şurada yanı başında bir köy var arkadaşlar fark ettiyseniz. Zaten herametlik, şerametlik şeyler buralarda oluyor. Bu yüzden videoyu baştan sona kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Gözünüzden bir şeyler kaçarsa yorumlarda sizler devreye gireceksiniz. Şimdi hemen bütün olayın döndüğü noktadayım. Burada bir kule var fark ettiyseniz. Kulenin sağ tarafı bir kediye bakıyor. Sol tarafı ise başka bir tapınağa. Minecraft'ta daha önce görmediğiniz bir tapınağa bakıyor. Öncelikle o tapınağa da gireceğiz, merak etmeyin ve o tapınakta farklı biyomlaştırılmış yumurtalar var. Onları da size göstereceğim. Hemen şöyle spawn point'imizi çektik ve fark ettiyseniz on beş tane kaktüs var. Elime alıyorum, altı tane ekmek var. Bunların hepsi bir şifre. Bu yüzden çok dikkatli bakın. Ölü bitki de var iki tane. Arkadaşlar bütün evleri teker teker öncelikle bir girin. Çünkü herametlik şerametlik olaylar olursa evlerde oluyor. Hemen yatağın üzerinde, tam da üstünde arkadaşlar. Bu yüzden bu chest'i açıyorum ve arkadaşlar yine beş tane kaktüs. on beş artı beşten beş tane kaktüs oluyor ve elime ne geliyor? Dragon Horn. Dragon kornası. Ne var başka? Dragon Bone Sword. Yani dragon kemiğinden yapılmış bir kılıç var. Bu neymiş abi? Dragon'un asası var. İnanılmaz heyecanlıyım çünkü gerçekten Minecraft'ta bunları ilk defa görüyorum. Bakın.
Bu kullanıyor mu? Bu kullanılmıyor. Ama bunu başka bir şeyle karıştırıp kullanabiliyoruz diye biliyorum arkadaşlar. Bakın bu hiçbir şekilde giyilmiyor ve sağ tık sol tıkla hiçbir şekilde çalışmayan bir dragon kornası. Bu eski arkadaşlar. Örs'te bunu kullanıp geliştirip kullanabiliyorsunuz. Her neyse hemen şurada bir aşağı indim. Selamünaleyküm. Bakın yine sürekli oyun oynadığı için golemin gözleri kıpkırmızı, kan çanağına dönüşmüş. Şimdi olayların döndüğü asıl noktaya geldik. Tepegöz'ün çıkış noktası denilebilecek yere geldik arkadaşlar. Burası çok dikkatli. Bu yüzden çok dikkatli izlemenizi istiyorum. Burada büyüler yapılmış. Zaten fark ettiyseniz büyücünün seslerini duyuyorsunuz arkadaşlar. Ama Minecraft'ta normalde böyle bir alan yok abi. Bu yüzden çok dikkatinizi çekeceğini düşünüyorum ve suyla yani kapatılmak mı istenmiş, tuzak mı oluşturmak istenmiş, ne olmuş hiçbir fikrim yok ama Tepegöz'ü arkadaşlar buraya çekeceğiz. Bedrock'a hapsettiğim olay aslında burası. Bu taşlar arkadaşlar bedrocklaştırılmış taş olduğu için Tepegöz buradan kesinlikle bir yere çıkamayacak, ayrılamayacak. Yani buraya hapsolmuş olacak. Her neyse. Meşalemiz var mı abi? Yok. Meşale yok ama benim dikkatimi şeylerden birisi daha çekti. At ne geziyor burada? Normalde at abi buradan imkansız girilmesi. Birazdan zaten size göstereceğim. At hani yukarıdan mı atlamış olabilir? Buradan nasıl girmiş olabilir? Yani hiçbir şekilde imkanı yok. Buraya spawn olmasının zaten bir imkanı yok. Minecraft'ta böyle bir yapı yok abi. O yüzden benim çok dikkatimi çekti. Bakın atın şuradan çıkmasını bekleyelim. Bak çıkacakmış. Şimdi size ispatlı bir şekilde göstereceğim. Atın boyu yetmiyor arkadaşlar fark ettiyseniz. Kafasını sündürmesi lazım. O da imkansız. Burada şalter var. Evet. Bu şalterleri kullanarak şifreyi çözmüş olacaksınız arkadaşlar. Bakın elinizde yirmi tane kaktüs var. altı tane ekmek var. Çok dikkat izlemenizi istiyorum. iki tane de ölü bitki var. on iki tane buğday var. Bunların hepsi bir şifre arkadaşlar. Bunları çıkartır mısınız, toplar mısınız bilemem ama bu şalterleri kaldıracaksınız arkadaşlar. Bize bunlar hani hepsi teker teker bir koordinat veriyor. Hepsini teker teker kaldıralım öncelikle. Deniyor. Aa bak şalterin sesini duydum. Buradan aşağı inen bir yol var abi. Allah! Hayır hayır hayır. Taşa dönüşeceğiz. Ta-, taşa dönüşeceğiz. Arkadaşlar onun gözüne bakarsanız bakar bakmaz taşa dönüşüyorsunuz. O yüzden çok dikkatli izlemenizi istiyorum. Bizim bir tane kova almamız gerekiyor. Oradaki aşağıdaki yapıyı, yaratığı gördünüz mü? Şu an heyecandan konuşamıyorum. Şurada ayrı bir tapınak var. O Minecraft'taki tapınaktan bahsediyorum. Arkadaşlar aşağıdaki chest'te hani daha önce görmediğiniz... Oha! Video iki yüz saniye geri alın. Orada bir beyazlık gördüm. Abi şöyle ileri doğru gidiyorum. Videoyu iki yüz saniye geri alın. Kesinlikle orada bir beyazlık var abi. Siz fark ettiniz mi? Yorumlara eğer gördüyseniz yorumlara kesinlikle yazmanızı istiyorum. Şimdi öncelikle bize bir tane kova lazım çünkü deli gibi su var. Eğer biz o suya takılırsak o aşağıdaki yaratık bizi öldürür. Ama gözüne bakmazsak hiçbir şekilde bize zarar vermez arkadaşlar. Şöyle ileri doğru gidiyorum. Bir şansımı deneyeceğim çünkü elimde bir tane kılıç var ve saldırı hasarı sekiz bunun. Elmas kılıçtan bir tık düşük herhalde. Her neyse aşağı doğru ineceğim ama gözüne bakmamaya çalışacağım. Eğer gözüne bakarsam ölürüm direkt arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde iniyorum. İniyorum. Bu ne? Bak taşa dönüşmüş bir yaratık var. Bu ne?
Papağan mıdır artık nedirse. Skeletim var abi. Gözüne bakma sakın. Gözüne bakma Doğan sakın. Görmüş olduğunuz gibi Medusa var burada arkadaşlar. Ve burada bir chest olması gerekiyor. Şöyle dibinden yanaşayım yanaşayım yavaşça. Çok dikkatli izleyin. Çok fena korkuyorum zaten abi. Ama o yaratık nerede? Gö- şu an göremiyorum. Abi şu an göremiyorum. Creeper var burada. Baykuş var bak. Baykuş hala taşa dönüşmemiş. Baykuşlara zafiyetim var bilmiyorum ama şöyle ileri doğru yavaş yavaş yaklaşıyorum. Chest neredeydi? Chest şu tarafta bir yerdeydi sanırım. Şöyle kaktüsleri koyabiliyor muyum? Hayır, koyamıyorum. Ekmek yiyebiliyorum. Ekmekleri yiyelim. Abi Medusa orada, Medusa orada. Gözüne sakın bakma Doğan. Şuraya yavaşça yaklaşıyorum arkadaşlar. Çok dikkatli izlemeni istiyorum. Çünkü burada chest var ama chest'in yanına yaklaşabilmem için ha şuradan çıkabilirim herhalde. Çıkabiliyor muyum? Çıktım. Süper. Ateşi teker teker söndürün bakalım tepkisi ne olacak, hiçbir fikrim yok. Şifreyi dikkatli bir şekilde incelediğim zaman elimde iki tane ölü bitki olduğunu görüyorum arkadaşlar. Ve ölü bitkileri eğer takip edersek, bakın ölü bitkilerin olduğu yeri takip edersek karşımdan ne çıkacak hiçbir fikrim yok ama ileri doğru gitmek istiyorum ve orada mavi bir şey görüyorum arkadaşlar. Minecraft'ta böyle bir şeyin olması imkansız. Mavi bir ceset var abi. Ne cesedi bu? Dragon cesedi. Ejderhanın cesedi. Ama bu buzul ejderhası arkadaşlar. Çünkü buzul ejderhalar çölde yaşayamaz. İmkanı yok böyle bir şey. Ve bunu görmem benim gerçekten çok fena dikkatimi çekti. Minecraft'ta böyle bir şey var. Ve bu arada üstüne sağ tık yapınca boyaları var abi bunun. Hurt diyor lan. Can can bu. Ice Dragon'un canı var şu an elimde. Ben bunu canlandırabiliyor muyum? Hayır ve iskeletini görüyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şu an. Oha! Sağ tık yaptım ve ne oldu? Elime bir şeyler verdi. Dragon kemiği ve Dragon'un kellesi arkadaşlar. Gerçekten ilginç şeyler var Minecraft'ta. Yani Tepegöz Seed'e girdiğiniz zaman bu tarz ilginç varlıkları görebiliyorsunuz. Ayrıca şu tapınağa da girmek istiyorum çünkü Minecraft'taki tapınaklara benzemiyor. Bu yüzden videoyu baştan sona kadar çok ama çok dikkatli incelemenizi istiyorum arkadaşlar. Burada bir cadı var. Ya Minecraft'ta olması normal ama... Aa! Elektrikli creeper. Arkadaşlar şu anda Minecraft'taki piramit tapınağının tam kapısının önündeyim. Bak kapıya hiza alıyorum. Şöyle ileri doğru çekiyorum çizgimi ve burası nereye çıkıyor? Şu an bunu göreceksiniz ve gerçekten inanamayacaksınız. Minecraft'ta demek ki böyle bir şeyler var. Biliyorsunuz tapınaklar ve piramit tapınakları Minecraft'ta çok gizemli, ilginç şeyler oluyor. Herobrine'in falan birçok varlıkları oradan görebiliyorsunuz. Entity olsun, Herobrine olsun. Ve bugün Minecraft'ta tapınağın karşısına baktığımız zaman bu yapıyla karşılaşıyoruz. Türkiye'de bir ilk ve chest'i açtığım zaman elime bir demir bot veriyor. Altında böyle gizemli yerler var bakın. Zaten bunların altın külçesi olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Elime alıyorum bakın, altın parçası olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Şöyle yukarı doğru gidiyorum. Bazen buralarda arkadaşlar Dragon'un yumurtası oluyor. Eğer siz onu kaçırırsanız başınıza bir ton belalar açabiliyorsunuz. Bu yüzden onları kesinlikle almanızı istemiyorum. Oyununuz çökebilir. Baştan uyarımı yapan arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyorum burada. Bakalım başka erametlik şerametlik var mı? Bak o ne? Bak orada yangın çıkmaya başlamış. Hemen oraya doğru gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum.
Çok heyecanlandım şu an. Yağmur falan da yağmadı. Yıldırım düştü desem yangın çıktı. Görüyor musunuz? Ejderhayı görüyor musunuz arkadaşlar? İleri doğru gidiyorum. Çok dikkatli izleyin. Bir ejderha ile başka bir ejderha şu an dövüşüyor. Birazdan da tapını... Oha! O ne lan? Bu ne abi? Kartal desem kartal değil, başka bir şey desem başka bir şey de değil. İnanılmaz ilginç şeylerle karşılaşıyoruz bugün. Gerçekten de ben minecraftta böyle bir şey görmedim. Çok dikkatli izlemenizi istiyorum. Birazdan da Tepegöz'ü hapsedeceğiz ve Tepegöz'le Tepegöz'ü çiftleştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Çok dikkatli izlemenizi istiyorum. Ve o ne? O, orada bir yanmış bir blok var. Yanlış mı görüyorum yoksa? Arkadaşlar bu bildiğiniz Dragon'un şeyleri. As yazıyor bak, as. Bazıları oha farklı farklı şey yapılar falan var. İlginç. Abi gerçekten ben böyle bir şey görmedim. Bak yakmışlar burayı ve yuva oluşturuyor. Başka bir dragonla başka bir dragon. Fark ettiniz mi? Bakın şurada da başka bir yapı var ya, zaten sesleri duyuyorsunuz. Şu an heyecandan konuşamıyorum. O ne lan? Orada başka bir mağara var. Gerçekten minecraftta ben böyle bir şey görmedim. Daha önce minecraftta böyle bir şey görmedim. Bak şurası da yanmış. Taze çıtır çıtır yanmış. Orada başka bir in var. Ya minecraft oha. Görüyorsunuz gözünüzün önünde bir ejderha abi. Daha önce ben böyle bir şey görmedim. Her yeri yakıyor ve yuva oluşturuyor kendisine. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak görüyor musunuz? Tavuklar nasıl dişiriyor kendi kendine. Şimdi öncelikle bu deneyimiz için onlar bir alan hazırladım ve buradan ve buradan dışarı çıkması imkansız. Çünkü minecraftta kırılmayan blokları buraya dizdim arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Ne olacak ne bitecek hiçbir fikrim yok. Hazırsanız Cyclops yani tepegöz yumurtalarından birisini koymak istiyorum. Buraya bir tanesini koydum. Bakalım dışarı çıkabilecek mi, bakıyorum böyle. Hayır, çıkamıyor. Neden survival'da oynamıyorum? Çünkü bunlar bana zarar verebilir arkadaşlar. Bakın izliyoruz. Şu an dışarı çıkamıyor. Onlar için böyle otlar falan da hazırladım. Pixie'yi koyuyorum ben buraya. Pixie melek arkadaşlar. Pixie dışarı çıkabiliyor. Ama aa çıkamıyor şu an dışarı. Bedrock'a koyduğumuz için mi çıkamıyor? Hiçbir fikrim yok. Normalde çıkabilmesi lazım. Ve Tepegöz meleğe hiçbir şekilde zarar vermiyor. Burada bir tane chest'imiz var. Farklı yumurtalar falan var. Bu yumurta arkadaşlar sadece Cyclops seed'inde bulabiliyorsunuz. Şöyle bir yapımız var arkadaşlar. Daha önce ben bunu kullanmıştım. Gorgonid yani Medusa'nın kafası. Bunu gerçekten çok tehlikeli. Hani herkese kullanmamaya çalışın. Bu çünkü taşa dönüştü ve hiçbir şekilde geri dönüşü olmuyor arkadaşlar. Mesela kullanıyorum abi. Şöyle basıp tutuyorum. Çektim. Görmüş olduğunuz gibi Tepegöz, Cyclops taşa dönüştü. Bana hiçbir şekilde şu an survival'da olsam zarar veremeyecek. Ben buraya başka bir Tepegöz koyduğumda bakın görmüş olduğunuz gibi boyut farkını anlıyorsunuz. Taşa dönüştüğünde zipleniyor, arşivleniyor. Her neyse. Chest'i açıyorum. Başka yumurtalar falan da var burada. Dragon şeyi var mesela, kemiği var. Böyle atıyorum, bunlar seviyor mu Dragon kemiğini? Çok merak ettim. Hayır, sevmiyor galiba. Attım böyle, hiç sevmedi. Şunu denemek istiyorum. Bakın vuruyorum.
Hiçbir şekilde taştan geri dönüşmüyor. Başka yumurtalar var. Mesela şunlar var arkadaşlar. Ve burada Tepegöz'ün bildiğiniz salis mulis gözü var. Elime alıyorum, şöyle bir deneyelim bakalım. Mesela ben bunu canlandırmaya çalışayım. Şöyle canlanmıyor. Şöyle yukarı çıkıyorum. Gözüne veriyorum. Almıyor. Gözünü yere bırakıyorum. Hiçbir tepki ver. Aa, yok oldu. Başka bir yumurtayı sallıyorum. Burada bakın. Sıkı. Oha. Ne yaptığını görüyorsunuz arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bakın. Skeleton çıkıyor yerin altından ve Tepegöz onu tek hamlede öldürüyor. Bakın görüyor musunuz? Çok farklı bir skeleton ama. Bu seed'de bunlarla karşılaşabiliyorsunuz ve size verdikleri drip shark garip bir kömür veriyor. Her neyse. Başka bir yumurtaya bakmak istiyorum. Şöyle geliyorum. Burada da bir kuş yumurtası var galiba. Şöyle alıyorum elime. Hemen şöyle bir yere bırakıyorum. Oha! Bu ne lan? Bunu yakalayamadım ama fark ettiyseniz. Şöyle tekrar bıraktım. Bunu yakaladı. Yok, yakalayamadı. Şöyle yanına bırakalım bir de. Yanına bırakıyorum. Yok, yakalayamıyor. İmkanı yok. Bu kuşlar çok hızlı olduğu için yakalayamıyor arkadaşlar. Aa, birini yakaladı. Görmüş olduğunuz gibi tek hamlede yedi ve bize ne veriyor abi? Garip bir şey veriyor. Her neyse. Chest'e bakıyorum tekrardan. Chest'in içinde ne var? Bunların ne işe yaradığını bilmiyorum. Böyle yere bıraktım. Şuna bırakıyorum. Kafasına falan bırakıyorum. Bu da hiçbir şey yaramıyor. Bu ne abi? Aa, bunu yapıştırabiliyor muyuz? Hayır, yapıştıramıyoruz. Beğendiyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum diye guys. Hoşçakalın. Bay bay.